Selam Terazi Burcu arkadaşlarım. Nisan ayı yorumlarınıza hoş geldiniz. Öncelikle enerjilerden bakacağız. Güncel olarak neler yaşayabiliriz? Nisan ayında bizi ne gibi bir enerji bekliyor? Buna bakacağız. Klasik tarotumuzdan bir ayın geneline bakacağız ve son olarak da melek destelerimizle mesajlar alacağız ve videomuzu bitireceğiz. Şimdi hemen bakalım. Terazi Burcu arkadaşlarımızı Nisan ayında ne gibi enerjiler bekliyor? Ne gibi gündemler var? Hadi bakalım. Aa, eli kolu bağlı enerji. Kaygı ve güneş. Ay çok şükür. Aa, bir an ben de böyle oluyordum vallahi. İyi, güzel geldi. En azından düzeltebiliyoruz, düzeliyoruz yani bu ay. Canlarım, bu biraz geçmiş bir enerji de olabilir. Ya da şu andaki yaşadığınız enerji de olabilir. Ben Nisan ayından önce paylaşıyorum yorumları. Siz önce göreceksiniz. O yüzden şu andaki durumunuzdan işte o Nisan ayının belki de bitişine kadarki süreci de anlatıyor olabilir. Ya da Nisan ayında da geçirecek olabilirsiniz bu süreci. Şimdi başlayalım. Eli kolu bağlı bir enerji geldi. Bu bazen nasıl söyleyebilirim? Bazen böyle bazı engellerle karşılaşmamızla ilgilidir. Bazen de o engelleri kendimizin yaratmasıyla ilgilidir. Bazen de şöyle olabilir. Bir konuyla ilgili aslında bir şeyler yapmak istiyoruzdur ama yapmamayı tercih ediyoruzdur. Ya da gerçekten elimizin kolumuzun kalkmamasıyla, biraz halsiz kalmamızla, belki biraz psikolojik bir durum da olabilir bu. Yani psikolojik olarak böyle modumuz düşük olduğunda hani bir şeyler yapmak istemeyiz ya. Belki de böyle bir durumu da anlatıyor olabilir. Siz hangisi uyuyorsa ona göre dinleyin canlarım. Ve kaygı çıkmış. Ya bir şeyle ilgili çok fazla düşünüyorsunuz, üzülüyorsunuz, kafa yoruyorsunuz. Öyle mi olacak, böyle mi olacak? Belki işle ilgili, belki eğitim, belki kariyer, işte belki parasal meseleler, belki aile, belki ilişki, belki kendinizle ilgili durumlar, olaylar olabilir. Ama her neyse sizin bu kısıtlayan sizseniz de dış etkenler de olsa bu eli kolu bağlı enerjiyi sizde yaratan durum mesele her neyse, sizi bu kaygıya sürükleyen durum mesele her neyse güneş kartı ile birlikte en hayırlı şekilde yorumlanacağını söylüyor aslında. Yani sonuçlanacağını söylüyor daha doğrusu, pardon canlarım. O yüzden de ben sevgili terazilere buradan şimdiden söyleyeyim. Aman diyeyim, Nisan ayında hiç kendi modunuzu moralinizi bozmayın. Çünkü kendi kendinize çektirirsiniz. Konu mesele her neyse bunun ay içerisinde çözüme ulaşacağını söylüyor enerjiler aslında. O yüzden de bu düşük enerjide olursak belki de geciktirebiliriz yani bu olumlu gelişmeleri ya da o düzelmeleri, işte belki de bitişleri, başlangıçları, her neyse meseleniz, biraz sonra onu belki klasik tarottan görebiliriz. O yüzden de burada hani bu mod düşüklüğünü biraz geri plana atsanız çok daha iyi olur gibi duruyor. Belki de bu güzelliği geciktirebiliriz yani. Belki de geç gelebilir böyle olduğumuz için. O yüzden siz yine de hazırlıklı olun bu tarz sorunlara canlarım.
Evet, erken paylaşmanın faydaları mı diyelim, ne diyelim? Aha, düştü. Aa, evet. Ya belki böyle şey, teraziler kolay kolay sinirlenmez ama sinirlendiler mi de çok kötü olur. Belki de biraz gergin bir enerjide olabilirsiniz. O yüzden de belki de bu gerginliğinizin bitmesini bekliyor olabilirsiniz bir konuyla ilgili. Belki de bu gergin durumda yanlış bir karar ya da yanlış bir adım atmaktan dolayı korkuyor olabilirsiniz. İlk kart böyle kendini attı düştü yani. Evet, bir şeylere daha bilinçli belki de karar vermek istiyorsunuz. Bilinçli bir şekilde adımlar atmak istiyorsunuz. Evet. Şöyle bir toparlayalım canlarım. Ya çevrenizde de böyle çok olumlu enerjiler yok. Belki de bundan etkilenebilirsiniz Nisan ayında canlarım. Ona da bir dikkat edin. Yani böyle enerji düşüren ya da her şeye olumsuz bir cevap veren, işte şunu yapmak istiyorum dediğinde heves kıran insanlar var ya. Belki de onlardan biraz uzak durmanız lazım eğer çevrenizde varsa. Dediğim gibi biraz böyle şey gergin, sıkıntılı, saldırgan, saldırgan derken hani sanki böyle ya ters bir şey söylese biri size böyle bir kavga tartışma yaratacak bir ruh halindeymiş gibi hissettiğiniz zamanlar olabilir. Bu zamanlarda aslında burası diyor ki kendini iletişime kapat. Yani bu tarz insanlara, dediğim gibi bu heves kırıcı, işte olumsuz davranışları, konuşmaları, enerjileri olan insanları aslında birazcık hayatında geri plana atma zamanı diyor. Çünkü seni aslında geriye çekiyor. Sen güzel bir ilerleme sağlayacaksın belki, bu hangi konuysa, az önce dediğim gibi burada herhangi bir konu olabilir ama özellikle bir konu daha var burada aşkla ilgili. Ona da geleceğim ama ya bu ay biraz şey böyle, ay genelinde böyle etrafınızdaki herkese karşı bir dikkatli olmanız gereken bir zaman. Yani biraz tilki modunda olmanız gerekiyor Terazi burcu arkadaşlarım. Çünkü dediğim gibi hem bir gergin bir enerji var, hem biraz kendinizi iyi hissetmiyorsunuz. Sürekli beklediğiniz bir gelişme var ya da vermek istediğiniz bir karar var. Onunla ilgili düşünüyorsunuz. Zihniniz, kafanız zaten meşgul. Yani böyle diğer insanların kavgalarıyla, tartışmalarıyla ya da olumsuz bakış açılarıyla hiç uğraşacak da haliniz yok. O yüzden biraz kendinizi iletişime bir süre kapatsanız iyi olurmuş gibi duruyor burası. Ve biraz böyle hani yalnızlık enerjisi de iyi gelebilirmiş gibi. Öte yandan baktığımızda şöyle bir durum söz konusu Terazi burcu arkadaşlarım için. Sanki bir aşk ilişkisiyle ilgili bazı haksızlıklar yaşamış olabilirsiniz. Yani belki de onların bir yansıması olabilir bu ayki böyle bu kaygı, işte eli kolu bağlı enerji ya da hak ettiğinizi düşündüğünüz bir aşkın, sevginin gelmesi de olabilir güneş kartıyla birlikte. Bu bazılarınızda geçmiş bir ilişki olabilir, özellikle uzak mesafe ilişkisi ise eski bir ilişkinin tekrar canlanması ile ilgili bir durum olabilir.
Çünkü hak ettiğiniz bir aşk, hak ettiğiniz bir ilişkinin yaşanmasıyla ilgili bir durum var. Bu geçmişte olabilir ama gelecekte şimdiki Nisan ayında da yeni bir ilişkinin başlama olasılığı var bazılarınız için. Eğer bir ilişkiniz varsa da belki de artık hak ettiğiniz değeri, hak ettiğiniz sevgiyi görme vakti gelmiş gibi duruyor. Biraz olgunlaşacağınız bir ay ya. Yani olgun değilsiniz demiyorum. Bilemiyorum ne kadar olgunsunuz değilsiniz ama daha çok olgunlaşacağınız, daha çok böyle hangi konuda olursa olsun inançlarınıza doğru yürüyeceğiniz, onlara daha sıkı sıkı bağlanacağınız bir dönem olarak görünüyor Nisan ayı. Yine bakın bir kargaşalar, kavgalar, tartışmalar var. Bu yine aile içerisinde bir mahkeme konusuyla ilgili bir tartışma da olabilir. Ya da sürekli yapılan bir kavga tartışma da olabilir. Çevrenizdeki insanlar dedim ya, yani biraz iletişime kapatmanız gerekiyor kendinizi derken bundan bahsediyordum işte. Bunu gördüm az önce şu kartla birlikte. O yüzden çevrenizdeki enerjiler pek olumlu değil. Sizi iyice aşağı çekebilir. Yine burada da söylemiştim ya, hani o enerjinize dikkat edin. Burada bu kadar çöküş yaşarsanız buradaki güzelliği, güneş kartıyla gelecek o nasibinizi, güzel kısmetlerinizi hangi konuda olursa olsun engelleyebilirsiniz kendi kendinize. O yüzden böyle ortamlara girmeyin. Uzak durun yani Nisan ayında biraz uzak durmak gerekiyor. Aslında Nisan ayı biraz daha içsel gelişim yaşayacağınız bir ay olarak hissettim ben burada. Çünkü kendinle bir savaş veriyorsun sen aslında. Bir de çevrenle veremezsin. Yani sen önce kendi içindeki o savaşı bir durduracaksın ki bu ay. Gerisi artık gelecek gibi duruyor. Çünkü dedim ya, bir ruhsal olgunluğa ulaşma durumunuz var, evreniz var. Belki bir uyanış, belki bir şeyleri hayatınızda yeniden fark etme, keşfetme evresi. Yani ben kimim, nereye gidiyorum, nasıl bir hayat yaşıyorum, nasıl bir hayat yaşamak istiyorum, nasıl bir ilişki istiyorum, nasıl bir ilişki istemiyorum. Yani çok sorgulayacağınız bir ay olarak görünüyor. Zaten zihniniz dolu. O yüzden etrafınızdaki insanlara enerjinizi harcamaya çalışırsanız size kalmayacak. Ama sizin çok ihtiyacınız var bu enerjiye. O yüzden dikkat edin derim. Şimdi melek mesajlarımızı alalım Terazi Burcu arkadaşlarım için. Peki bakalım Nisan ayında Terazi Burcu arkadaşlarım için hangi mesajları almamız gerekiyor? Neleri bilmeleri gerekiyor? Bakalım bakalım. İlk kartımız gelsin. Mükemmel zamanlama. Ay çok güzel. Her şey yerinde ve zamanında olacak diyor sistemin mükemmel zamanlamasıyla ve mesajını okuyalım. Şu anda esinlenmelerine göre hareket etmenin tam zamanı. Kapılar açık. Sen yanında bizimle birlikte o kapılardan geçiyorsun. Erteleme veya ağırdan alma. Çünkü başarılı olman için gereken bileşenlerin hepsi olgunlaşmış durumda. Her şey ve herkes senin tarafında. Senin olumlu sonucunu destekliyor.
Ay çok güzel. Yani zamanı geldiğinde her şey olacak diyor. Ben burada Nisan ayında bir şeyin tamamen mükemmel zamanlamayla geleceğini düşünüyorum. Ama bunu tam olarak açılımda göremedim. Dediğim gibi her konuda olabilir. Hangi konuyla ilgili sürekli böyle içiniz içinizi yiyorsa, hangi konuyla ilgili sürekli düşünüyorsanız ya da kendinizi eylemsiz hissediyorsanız o konuyla ilgili. Bu hepinizde değişecektir konu olarak. Şimdi iki kart daha alacağım buradan mesaj olarak. Girişimci, yeni bir şeylere başlayabiliriz. Mesajı şuymuş. Serbest çalışma senin yaratılışına ve amaçlarına uyuyor. Kendi adına çalışmak sezgini ve ilahi rehberliği daha iyi takip etmeni olanak sağlar. Biz senin her yönden başarılı olmanı sağlamak için sadakatle yanında duran yardımcıların ve takım arkadaşlarınız. Güzel. Yani aslında bir şeylere girişmek için, o eli kolu bağlı enerjiden çıkmak için uygun bir zaman diyor. Güzel. Bunu da aldık. Son bir tane daha alacağım buradan. Şu gözüme çarptı. İstikrarlı gelişme. Güzel. Mesajı şuymuş. Gündelik faaliyetlerinde sevgiyi hatırlama konusunda gösterdiğin ilerlemeyi onaylıyoruz. Sevgi dolu duygu, düşünce ve hareketlerinle dünyaya katkını açıkça görebiliyoruz. Ama işte o yüzden de bunu başarabilmek için de bu kaygı durumundan, bu eli kolu bağlı enerjiden çıkmamız gerekiyor. Bunun için biraz çaba harcamamız lazım ama ben başarabileceğinize inanıyorum. Şimdi bir de buradan bir 3 mesaj alacağım. Bakalım Nisan ayında Terazi Burcu arkadaşlarımızın neyi bilmesi gerekiyor? Nasıl bir mesaj almaları gerekiyor? Nasıl belki de bir işaret almaları gerekiyor? Bakalım 3 kartla neler anlatacak bize. Sevindirici büyük değişiklikler, güzel. Yani o güneş kartının aslında etkilerini almaya başlayacağız gibi duruyor. Güzel. Ve bu gelişimler, işte sevindirici büyük değişiklikler ve mükemmel zamanlama. Tam olarak güneş kartı ile birlikte gelen durumdan bahsediyor. Az önce dedim ya, hepiniz için farklı bir konu olacaktır. Ve yardımcı insanlar çok güzel. Belki de az önce dedim ya, çevrenizdeki insanların enerji durumu çok olumsuz. Belki de yeni böyle ruh bağlantınızın olabileceği ya da ruhsal olarak daha önce sanki böyle tanışmış gibi hissettiğiniz ruh eşi bağlantılı insanlarla da tanışacak olabilirsiniz. Size ruhsal olarak yardımcı olacak, yardım edebilecek. Yani bu ruh eşi derken ruh eşleri biliyorsunuz sadece şey olmuyor, aşk ilişkileri olmuyor. O yüzden direkt aşk ilişkileri olarak düşünmezsek daha sağlıklı olacak. Ve başkalarından yardım isteyin. Oo, gerçekten de demek ki bir yardım ve destek gerekiyor. İki kere getirdi. Aynı kart iki kere neredeyse çıkmış gibi oldu. Demek ki bir yardım isteme durumunuz söz konusu olacak. Belki de şeyden bahsediyor. Buradaki o kaygı ve eli kolu bağlı enerjiden çıkmak için de birilerinden yardım ve destek almanız gerekiyor olabilir. Ama bunu alırken de dikkat edin. Çünkü az önce dedim ya, sürekli bir gergin ortam hakim çevrenizde. Öyle gergin ve olumsuz, işte o negatif enerji düşüren insanlardan olmadıklarına dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer yoksa da çevrenizde belki de tanışabilirsiniz böyle insanlarla Nisan ayında.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim canlarım. Açılımınız bu şekildeydi. İnşallah hepsi çok daha güzel olur canlarım. Güneş kartının o güzelliğini, iyiliğini, kısmetini en güzel şekilde görürsünüz inşallah. Sizleri çok öpüyorum. Hoşça kalın.